Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bu videoda Inside Out yani Ters Yüz filminin karşımızda görmüş olduğunuz bu sevimli karakterlerini açacağız arkadaşlar. Evet, Ters Yüz filmini seyretmiş olan arkadaşlar bu karakterleri hemen tanımış olsa gerek. Öncelikle Korku'yu yanıma alıyorum. Evet, gerçekten çok komik görünüyor Korku. Arkadaşlar biliyorsunuz bu karakterler filmde Riley adlı çocuğun zihninde yaşayan duygular aslında. O duyguları temsil ediyorlar ve bu da Korku. Evet, Korku gerçekten çok komik görünüyor. Paketin içinde çantası ve kahve bardağı var arkadaşlar. Ve Korku'nun da bir özelliği var. Ayağını bu şekilde bastırırsak eğer duyuyorsunuz, korkuyor, bağırıyor. Gerçekten çok komik bir oyuncak. Ve bir de öfkeye göz atalım arkadaşlar. Her daim çok sinirleniyordu biliyorsunuz filmde. Ve çok komik görünüyor. Ne kadar öfkeli olsa da çok komik ve çok tatlı bir karakterdi hatırlıyorsanız. Evet, yaklaştırıyorum ve oyuncağın özelliği kravatına basmamız durumunda
Oh, come on.
sinirleniyor olması arkadaşlar.
Great. This is just great. No!
Duyuyorsunuz. Öfkelenmeye başladı bile. Evet arkadaşlar, iki oyuncağımız da gerçekten çok sevimli ve çok güzel görünüyor. Şimdi hadi onları açalım. Biraz korkak olduğu için öncelikle korku oyuncağını açacağım arkadaşlar. Ve işte korku şu an ellerimde. Gerçekten çok şık görünüyor. Görüyorsunuz papyonu var, yeleği üstünde ve çok güzel görünüyor oyuncağımız. Elleri sallanıyor korkudan. Hemen bir ayağına bastıralım.
That's the worst thing ever!
Duyuyorsunuz.
Did you see that look? They're judging us!
Konuşuyor
Let's not panic, people. Ah, look out!
ve korkuyor.
I regret everything!
Gerçekten çok komik bir oyuncak arkadaşlar. Paketin içinde bir de çantası ve kahve bardağı var. Onları da çıkartalım şimdi.
İşte kahve bardağı. İçinde kahvesi de var. Yanına koyalım. Ve çantasını da çıkartalım. Ve çantası da şu an elimizde. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kahverengi çantası Korku'nun. Bu şekilde açılabiliyor. İstersek kahve bardağını da çantanın içine koyabiliriz bu şekilde. Eşyalarını yanına koyalım Korku'nun, daha fazla korkmasın. Şimdi hadi öfkeyi açalım. O da çünkü sinirlenmeye başladı. Baksanıza.
Oh, I'll show you attitude, old man.
Ve işte öfkeyi de kutusundan çıkardık arkadaşlar. Kravatı ve ceketiyle karşımızda duruyor öfke. Gerçekten çok güzel görünüyor oyuncağımız. Bu şekilde kafasını ittirebiliyoruz. Ve şimdi biraz öfkelenme zamanı. Evet, oyuncağımız gerçekten çok komik. Hemen onu Korku'nun yanına koyalım. Korku yalnız kalmasın çünkü çok korkuyor. Ters yüz karakterlerimize şimdi bir de yakından bakalım arkadaşlar. Öncelikle Korku'ya bakıyoruz. Kocaman gözleri var ve üzerinde yeleği ve papyonu. Gerçekten çok güzel görünüyor oyuncağımız. Ve yanında da çantası ve kahve bardağı. Ve şimdi de öfkeye bir bakalım. Gerçekten çok sinirlenmiş görünüyor. Kafasından alevler çıkmış görüyorsunuz. Gözleri kocaman, kravatı, ceketi, o da çok güzel görünüyor. Ters Yüz filmini seven arkadaşların bu oyuncakları çok seveceğini tahmin ediyorum. Bu film arkadaşlar benim son zamanlarda izlediğim en eğlenceli animasyonlardan biri. İzlemeyenlere de o yüzden tavsiye ederim. Karakterlerimizi biraz karşılıklı oynatalım bakalım.
Oh, I'll show you attitude, old man. I regret everything. You want a piece of this, Pops? Come and get it. Oh, come on. Did you see that look? Great. This is just great. They're judging us. No! Let's not panic, people. Ah, look out!
Evet, gerçekten iki karakterimiz de çok komik ve çok eğlenceli. İşte karşınızda Korku ve Öfke.
Oh, You attitude, old
Ve Ters Yüz filminin sevimli karakterlerinin oyuncaklarını birlikte açtık arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli oyuncaklar. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve Süper Oyuncaklar kanalında takipte kalın. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.